Bir haberimiz var çimento fiyatlarındaki artışlarla ilgili. Bundan sonra hemen Müjdat Güler'i alacağız. Nova Group Holding C E O'su ile birlikte değerlendireceğiz. E, haberimiz ise çimento fiyatlarındaki artışların haksız bulan müteahhitlerin boykot kararını e, hayata geçirmesiyle ilgili. Karar kapsamında inşaatların dokuz ile yirmi dört Eylül arasında durdurulduğu yönünde detayları izleyip konuklarımızla yorumluyoruz.
Çimento fiyatlarındaki artışları haksız bulan yüz yirmi bin üyeli İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu İMKON, iki Eylül'de alınan boykot kararını hayata geçirdi. Çimento üreticilerinden indirim taleplerinin karşılanmamasını gerekçe gösteren İMKON üyeleri, karar kapsamında dokuz yirmi dört Eylül tarihleri arasında inşaatları durdurdu. Basında yer alan haberlere göre İMKON, çimento üreticilerinin üretimin önemli bölümünü ihracata yönelterek yurt içinde arzı daralmak suretiyle fiyatı arttırdığını, çimento fiyatlarında yüzde iki yüzü bulan haksız artışlar yaşandığını iddia ediyor. Türkiye Çimento Sanayicileri Birliği ve Çimento Endüstri İşverenleri Sendikası ise açıklanan rakamların doğru olmadığını, çimento üretim maliyetinin yüzde seksenini döviz bazlı yakıt ve elektrik gibi enerji girdilerinin oluşturduğunu, buna karşın tüm faaliyetleri fiyatlara yansıtmadıklarını belirtmişti.
Evet, konuğumuza gidiyoruz. Nova Group Holding C E O'su Müjdat Güler bizlerle. Müjdat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Evet efendim, inşaat sektöründeki şu son haberi bir değerlendirelim mi? E, müteahhitlerin sıkıntısı nedir? Çimento fiyatlarındaki bu artışlar gerçekten elleri kolları bağlamak zorunda mı bıraktı? Ee, özellikle bu boykotu nasıl yorumlamak lazım? Sektör etkisi nasıl olur?
Şimdi efendim, e, çimentonun inşaat maliyetindeki payı yüzde üç. E, şimdi burada e, tamamen yüzde üçlük bir maliyeti e, çok gündem yapmak e, doğru değil. E, biz e, Avrupa'da çimento üretiminde e, birinciyiz, dünyada da beşinciyiz. İyi bir e, sanayi haline getirdik. Ha, gerekli bir sanayi midir? E, az gelişmiş ülkelerde çimento üretimi yapılır. Gelişmiş ülkeler çimento gibi böyle katma değeri yüksek olmayan üretimlerle ilgilenmez. Biz çimentomuzu üretiyoruz. Bu Türkiye için başarıdır. İhraç ediyoruz. Başarıdır. Emek yoğun bir işletme. Gayet de e, güzel e, iş çalıştırıyoruz. Böyle bir sektörü sadece ve sadece fiyatlarına fahiş zam yapılıyor diye teşhir etmek e, yanlış. Bir de pazarları yarın kaptırabiliriz. İhracat yapılmasın, ihracatı durdurulsun. E, ihracat yapılırsa yarın bu pazarlara başkaları girer, başkaları kapar. O da yanlış. Çimento üretimi inşaat maliyetinde yüzde üçtür.
Bu kadar gürültü çıkartacak bir e, olay değildir. Ve çimento üretiminde de enerjiden kaynaklanan, ithalattan kaynaklanan girdiler olduğu için bu fiyatların bu kadar artması da e, e, normaldir.
Hı hı. Hı hı.
E, bence esas mesele inşaatçılar teknolojiyi geliştirmek, inşaat sürelerini kısmak, en önemli girdi olan yüzde elli arsa maliyetleriyle ilgili bir işlem yapmak yerine, arsa geliştirmek yerine e, en kolay vurun havalıya diye çimentoculara vurmayı doğru bulmuyorum.
E, peki efendim, e, diğer maliyetlerden bahsedelim Müjdat Bey. Madem sıkıntılarla, <laughs> sıkıntıları konuşarak başladık. Genel inşaat sektöründe şu anki genel e, sıkıntı nedir? E, faiz oranları yüksek dediğiniz gibi e, emtia gruplarındaki yükselişler belli. E, talep ve arz dengesinde özellikle e, talepte ciddi artışlar da oldu. E, İnşaat sektörü hıza yetişebiliyor mu?
Şimdi üç sene evvel anormal stoklar var deyip sektörü e, iflas ediyor.
Hı hı.
İşte mallar battı denirken kimse şunu hesap edemedi. Türkiye'de doğal bir pazar var.
Evet.
altı yüz bin kişi evleniyor, yüz elli bin kişi boşanıyor. Şimdi burada bir e, e, bekleyen bir talep söz konusu oldu. Özellikle düğünler e, ötelendi. Bu sene bir milyon ev e, insan e, evlenecek sene sonuna kadar. Boşanmalar ekonomik nedenlerle art, artacak. Onu bir şey söylemek e, doğru olmaz.
Allah korusun, evet.
E, ben yüz elli yüz yetmiş beş bin bandında olacağını, evliliğin bir milyon olacağını e, düşünüyorum. Dolayısıyla konut üretimleri de azalınca, stoklar da tamamen bitince ne oldu? E, iki yıldan beri çocuklar yurt için yeni konutlar e, saldırmadı, okullar kapandı. Şimdi dört tane yeni talep geldi. Artan evlilikler, artan boşanmalar, e, çocukların e, o, o yurt ihtiyacı, bir de yabancıların beklenmedik gelen bir iki iki buçuk milyon diye bir yabancı da var. Bunlar da konut piyasasında kiracı olarak girince ve satıcı. Dolayısıyla piyasada e, bu çeşit bir de kentsel dönüşüm buraya, bu pazara insan getirdi. İyi kötü yüz yüz elli bin adet ev yıkıyoruz. Kentsel dönüşümde e, belki beş milyon evi yenileyemiyoruz ama her sene muntazam yüz yüz elli bin evi yeniliyoruz. Böyle bir üretim yapamıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir üretimde sizin sorduğunuz soruya bir kere öncelikle çok teşekkür ederim. İnşaat maliyeti en önemli yeri Anadolu'da yüzde otuz beş, Türkiye'de yüzde elli arsaya ödenen bir para var. Biz eskiden arsa ofisi diye bir şey yapar, arsa geliştirir.
Hı hı.
Şimdi e, arsa sahipleri muazzam bir fahiş para kazanıyor.
Evet.
Belediyeler burada bir rant ekonomisi var ve bu direkt olarak tüketici. Hiçbir müteahhit demiyor ki ya bizim bu en büyük girdimiz inşaat maliyeti. İkinci en büyük girdi zaman.
İnşaatları kadermiş gibi otuz altı ayda yapıyoruz. Bu otuz altı ayın getirdiği bir de inşaat sektöründe öz sermaye yok. Gerek proje safhasında büyük krediler kullanıyor sektör. Onun getirdiği bir faiz finansmanı. Bunların toplarsak inşaat maliyetlerine getirdiği girdiği yetmiş yetmiş beşe kadar bulur. E, teknolojiyi sokamamak, arsa maliyeti, faiz maliyeti. Çimento yüzde üç, bunu indirsen indirsen iki buçuğa indirirsin. Ya yarım puanı bırakalım. Biz esas inşaat maliyetindeki girdileri hesap edelim. Ona bakalım Özlem Hanımcığım.
E, peki şöyle biraz Müjdat Bey, T C M B'nin alacak olduğu karar faizle ilgili bir düşüş trendi olursa sizce e, inşaat sektöründe bir e, tekrar canlılık, aslında hala canlı, e, hatta böyle etrafımızda kişiler işte konut ararken ya ev bulamıyoruz diyenler de var. Özellikle kira fiyatlarındaki bu artış. Ben biraz da şöyle genel şu anki mevcut durumu değerlendirmenizi isteyeceğim. Birincisi faizlerde bir indirim geldiğinde konut sektöründe nasıl bir talep e, öngörüyorsunuz? İkincisi ise kira fiyatlarındaki artış gerçekten makul müdür? Artık yani enflasyon evet yükseliyor, herkes e, malını mülkünü iyi fiyata vermek ister ama doğru bir e, fiyat politikası mı var şu an piyasada?
Şimdi esasına bakarsanız e, bu arz talep dengesizlikleri olduğu yerde devlet hemen müdahale eder.
Hı hı. Hı hı.
Almanya'da ne yaptı devlet? Önce yabancı alıcı gelsin, dünyada biz de bundan nimetlenelim diye altı yedi sene evvel kiralardaki narhı kaldırdı. Baktı üç sene evvel e, kiralar anormal derecede arttı. Otomatikman kiraya narh getirdi. Devlet şu anda bu işlerde seyirci kalamaz.
Hı hı.
E, e, piyasada fiyatı ekonomi tayin eder. Eğer e, talep çok fazlaysa arz buna uygun hareket eder. Yasa yüzde on üç kira arttırır der ama o çıkın diyerek zorlar ve kiracı da sokakta yeni bir ev bulamayacağını gördüğü zaman yüzde kırk, yüzde otuz, otuz beş kira artışlarına evet demek mecburiyetinde. Bu ekonominin değişmez kaidesidir. Devlet böyle dönemlerde e, üç tane olay yapar. Bir, sübvansiyonları geliştirir.
Hı hı.
Kiradan artışları devletimiz sağ olsun. Yani yüzde yirmilik muhtasarı yüzde ona çekmekle bir yüzde on katkı verdi ama demek ki yüzde on yetmiyor. Şirketlerde on sekizi sekize indirerek gene bir yüzde on katkı verdi. Bunlar takdire şayan işler ama dikkat edilmeyen iş şu. Kiralarda ilave vergi sübvansiyonları ve kesinlikle alıcılara kira çapında bir destek verilip arz ve talep dengesini ekonomik olarak destekleyebilir. Bunu piyasa yapamaz. Bunu devlet yapmak mecburiyetindedir. Bizim bugün devletin e, Krizlerden kaynaklanan olaylardaki gayri safi milli hasılanın yüzde bir buçuğunu e, vermiştir bu e, insanlara. Bunun Almanya'daki değeri otuz sekizdir. Bunun Amerika'daki değeri yirmi yedidir. Devletin olanakları müsaittir. Devlet kesinlikle bu sübvansiyon miktarını arttırıp piyasadaki ekonomiyi canlandırabilir. Gelelim ikinci sorunuzun cevabına. İnşaat sektörü için faizlerin düşmesi yararlı olsa da genel ekonomiye büyük zarar vereceği için inşaat sektöründe de faizleri indirmek yerine devletin sübvansiyonlarıyla çözülür. Devlet bankaları nasıl geçen sefer yapmıştı? E, sıfır doksan dokuz diye e, düşünülen rakamda sıfır altmış dörde sıfır doksan dokuza faizler inmişti. Bunun gene başlaması lazım. Geç bile kalınmıştı. Üretimi teşvik etmek, istihdamı geliştirmek ve piyasaları canlandırmak için devlet bankaları olsun, özel bankalar olsun, hatta müteahhitler de buna katkı payında bulunması lazım. Piyasadaki gayrimenkul faizleri e, yeni yapılanlarda sıfır altmış dördün üzerine çıkmaması lazım. Sıfır. Bunu bugün e, faizi indirerek sağlayamazsınız.
Evet.
Ben faizlerin inmesinden değil, artmasından yanayım. Enflasyon yüksekken faizlerin aşağı düşmesi piyasadaki bütün dengeleri bozar. Yaklaşık beş yüz milyar dolarlık mevduat var. Bu bizim sigortamızdır. Bu mevduatın kesinlikle enflasyonun üzerinden, bugün bizim negatif faiz var. Bankalardan alınan para esasında enflasyonun altı için negatif faiz ekonomi için çok büyük darboğazdır. İnşaatçılar kazansın veya insanlar konut alsın diye faizleri indirme sübvansiyonla sağlanmalıdır ki kesin yapılmalıdır.
Evet.
Ama faiz indirerek değil. Faizleri kesinlikle indirmemek lazım.
Evet Müjdat Bey, çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik. Değerli katkılarınız için tekrar ağzınıza sağlık efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Sağ olun.